Şimdi arkadaşlar biz e, önceki dersimizde Karahanlılardan ve Gaznelilerden bahsettik. Büyük Selçuklu Devleti'ni konuşacağız ama e, Selçuklu Devleti'nin, yani Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda çok önemli bir rol oynayan Dandanakan Savaşı'ndan bahsetmemiz lazım. E, Dandanakan Savaşı Selçuklularla Gazneliler arasında yaşanan bir savaş. Şu açıdan çok önemlidir. E, bu savaşının, savaşın e, galibi olan e, Büyük Selçuklu Devleti, yani Tuğrul Bey önderliğindeki Selçuklu Türkleri e, Dandanakan Savaşı'nı kazandıktan sonra artık Büyük Selçuklu Devleti'nin resmi olarak kurulduğunu kabul ediyoruz. Yani Dandanakan Savaşı'nın kazanılmasıyla Büyük Selçuklu Devleti Tuğrul önderliğinde resmen kurulmuştur. Ee, yine e, Gazneliler açısından bu savaşa baktığımız zaman da şöyle bir şey ifade edebiliriz. Dandanakan Savaşı'nda Gaznelilerin e, almış olduğu yenilgi e, Gaznelilerin de e, yıkılış sürecine gitmesine yol açmıştır. O zaman özetle Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluş sürecini, Gaznelilerin de yıkılış sürecini başlatmıştır. Dandanakan nerede? Dandanakan bugün Türkiye'de değil, e, bugün arkadaşlar Afganistan coğrafyasında bulunan bir yer. Yani o Afganistan-İran tarafında bulunan bir yer, biliyorsunuz zaten e, Gaznelilerin kurulduğu coğrafya işte bugünkü Afganistan'dır. Selçuklular da İran tarafında kuruluyorlar. Dolayısıyla bu Dandanakan Savaşı da o bölgede yaşan, yaşanmıştır. Yani bayağı bildiğiniz böyle çöl gibi bir coğrafyadır yani o bölge. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşundan itibaren biz üç tane hükümdardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani tabii ki daha fazla e, hükümdarları oluyor, tahta çıkanlar, gidenler, gelenler, ama biz üç kişiden bahsedeceğiz. Üç tane önemli hükümdardan bahsedeceğiz. Bunlardan ilki Tuğrul Bey'dir. Esasında devletin kuruluşunda Tuğrul ve Çağrı kardeşler. İki tane kardeş bunlar. Tuğrul e, şeydir, yani esas lider Tuğrul'dur. Ama tabii birlikte mücadele ediyorlar. E, devleti birlikte kuruyorlar. E, ancak Tuğrul Bey daha ön planda olan bir isimdir. Tuğrul Bey ile alakalı Şunları kesin olarak bilmek gerekiyor. Birincisi Dandanakan Savaşı'nı biraz önce de söyledim. Dandanakan Savaşı'nı kazanarak Selçuklu'nun kuruluş sürecini başlatan hükümdardır. Bundan da önemlisi Anadolu'ya ilk defa akınlar Tuğrul Bey döneminde yapılmıştır. Hatta şöyle söyleyeyim, yani bu akınlar e, ilk zamanlar böyle ufak çaplı e, küçük birliklerle yapılmış olsa da e, Tuğrul Bey artık çok büyük bir ordu toplayarak e, bugün Erzurum'un Pasinler bölgesinden Anadolu'ya giriş yapıyor. Ve sonuç itibariyle e, bugün Erzurum Pasinler, Erzurum'da bulunan Pasinler Ovası'nda Selçuklu ordusuyla Bizans ordusu karşı karşıya gelmiştir ki bu Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yaşanan ilk savaştır. Pasinler Savaşı, Büyük Selçuklu ve Bizans arasında yaşanan ilk savaş ve bu savaşı da Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştır. Yine mesela Tuğrul Bey bu dönemde Abbasi halifesini koruyor, onu himaye ediyor. Bu sebeple e, Abbasi halifesi e, Tuğrul Bey'e sultan unvanını vermiştir. Bakın e, bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Geçen hafta Gaznelileri anlatırken demiştim ki sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı Gazneli Mahmut'tur demiştim. Daha sonra işte Abbas halifesi tarafından Tuğrul Bey'e de sultan unvanı veriliyor. Şimdi Tuğrul Bey'den sonra, Tuğrul Bey'in ölümünden sonra hani Tuğrul'un kardeşi Çağrı var demiştik ya, Tuğrul ve Çağrı kardeşler. Arkadaşlar Tuğrul'un ölümünden sonra tahta yeğeni yani Çağrı Bey'in oğlu olan e, Alparslan geçmiştir. Şey gibi bilinir genelde, yani Alparslan Tuğrul Bey'in oğlu gibi düşünülür, değildir aslında. Alparslan Tuğrul'un yeğenidir. Ve Alparslan dönemi gerçekten Türk tarihi açısından çok önemli bir dönem. Neden? Anadolu Türk tarihini başlatan adam aslında Alparslan'dır. Nasıl? E işte mesela geçen derslerde falan soranlar oldu. Yani işte Türkler ne zaman Anadolu'ya geldi? Biz ne zamandan beri buradayız? Hep burada mıydık? Hep burada değildik yani. Bizim atalarımız Orta Asya'da yaşıyordu. Peki ne zamandır Anadolu'dayız? Bu coğrafyadayız. Bin yıldır buradayız. Peki nasıl geldik buraya? Yani Anadolu'yu Türkler için yuva haline, ev haline getiren kişi kimdir? Alparslan'dır.
Bu nasıl mümkün oldu? Şöyle düşünmek lazım. Anadolu'nun Türkleşme sürecinde esasında üç tane önemli savaş vardır. Bunlardan birincisi Pasinler Savaşı'dır. Tuğrul Bey döneminde. Bunu şöyle düşünün. Pasinler Savaşı ile Türkler gelip Anadolu'nun kapılarını çalmıştır. Daha sonra Alparslan döneminde Malazgirt Savaşı'nda ki ismini Muş Malazgirt'ten alır. Yani bugünkü Muş'un Malazgirt Ovası'nda yapıldığı için bu savaşın adı Malazgirt Savaşı'dır. Bu savaşta Bizans yenilgiye uğramıştır. Hatta şöyle söyleyeyim, Bizans İmparatoru Roman Diyojen de Selçuklu'ya esir düşmüştür. Bakınız yani öyle normal bir yenilgi değildir Malazgirt'teki Bizans yenilgisi. E, İmparator dahi Selçuklu'ya esir düşüyor. Yani ha, tabii Selçuklu kendisini esir almıştır ama daha sonra serbest bırakmışlar. İşinin trajik tarafı da şey zaten, yani düşmana esir düşüyorsun, düşman öldürmüyor seni. Şimdi hani Roman Diyojen açısından söylüyorum. Selçuk da öldürmüyor, bağışlıyor, canını bağışlıyor, bırakıyorlar. İstanbul'a gidiyor tekrar, yani Konstantiniye'ye dönüyor tekrar. Konstantiniye'de işte e, taht için e, şey yapan, e, ona rakip olan başka e, kişiler tarafından öldürülüyor yani. Ama burada işte bu Malazgirt Savaşı'nın önemi şudur. E, dedik ya Pasinler Savaşı ile Anadolu'nun kapıları çalındı. Malazgirt Savaşı ile bu kapıları kırdılar, içeri girdiler. Yani biz e, şeyden sonra, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun kapılarının Türklere açıldığını ve Anadolu'da Türkleşme sürecinin başladığını çok net bir şekilde ifade edebiliriz. Yani Anadolu'yu Türkler için ev haline, yuva haline getiren Alparslan'dır. Bunu da Malazgirt Savaşı'yla sağlamıştır. Şimdi Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra komutanlarını topluyor çadırına. Savaşa katılan komutanlarını ve komutanlarına diyor ki Anadolu'ya gidin diyor. Anadolu'da fetih yapın diyor. Fethettiğiniz yer diyor sizindir. Dikkat, bakın çok önemli. Anadolu'ya gidip fetih yapın, fethettiğiniz yerler sizindir. Ya bundan şey gibi bir şey anlamayın. Yani gidip kendi devletlerini kuruyorlar gibi bir şey anlamayın. Gidip kendi beyliklerini kuruyorlar. Tabii bu beylikler kime bağlı? Yine şeye bağlı yani. Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı. Ama Alparslan neden komutanlarına gidip Anadolu'da fetih yapın, buralar sizindir diyor. Burada esasında amaç şudur.
Fetih yapılmasını teşvik etmek. Komutanları bu şekilde teşvik ederek Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandırmak istiyor. Çünkü komutanlar fethedecekleri topraklarda kendi beyliklerini kuracaklarını bildikleri için daha bir istekli bir şekilde gidiyorlar. Anadolu'da fetih yapıyorlar. Burada kendi beyliklerini kuruyorlar. Göçebe Türkmenler geliyor Anadolu'ya e, yerleşiyor. E burada ne yapıyorlar? Şehirler kuruyorlar. Anadolu'daki işte dağlara, nehirlere, her yere böyle işte Türkçe isimler veriyorlar. Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. E yine mesela şöyle düşünün. Orta Asya'dan gelen göçebe Türkmenlerin Anadolu'ya yerleşebilmesi için burada yani bir devlet değilse bile bir beylik yapılanmasının olması lazım. Yani vatandaş gelip e, kafasına göre oraya yerleşemez. Sonuçta yerleşirse bile işte bunun Bizans'ı var, e, Haçlısı var, şusu var, busu var. Yani birinin koruması lazım o insanları. Bunun için de bir devlet yapılanmasının olması gerekiyor. Bu sebeple Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da birinci Beylikler dönemi başlar. Ne demek birinci Beylikler dönemi? Şimdi birinci Beylikler dönemi diyorsam demek ki ikinci Beylikler dönemi de var. İkinci Beylikler dönemi yedinci sınıfın konusudur. Çok kısa bahsedeceğim ama şu anda değil. Siz şu kadarını bilin. Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci Beylikler dönemi başlamıştır. Bunun detaylarını bu konudan sonra bakacağız. Şimdi Alparslan'dan sonra tahta oğlu Melikşah çıkıyor. Arkadaşlar Melikşah dönemi Büyük Selçuklu Devleti'nin en güçlü, en parlak olduğu dönemdir. Tamam mı? Yani Selçuklu'nun en güçlü dönemi Melikşah dönemidir. E, bu dönemde neler yapılıyor? Bakınız e, bu dönemde mesela e, Ömer Hayyam dönemin bilgili, bilginlerinden, alimlerindendir. Ömer Hayyam e, güneş yılı esaslı bir takvim olan Celali takvimini hazırlıyor. Efendime söyleyeyim, e, tabii bu Melikşah döneminde bir de şöyle bir sıkıntı var. Bu dönemde aslında Melikşah'ın en çok uğraştığı şeylerden bir tanesi de e, Haşhaşiler veya Batıniler. Hiç duydunuz mu arkadaşlar Haşhaşileri? Şimdi Hasan Sabbah diye bir adam var. Bu adam e, Alamut Kalesi diye bir kalede yaşıyor. Ve e, bu kalede e, yetiştirdiği fedailerle e, siyasi suikastler düzenlettiriyor. Yani şöyle söyleyeyim size, şimdi bunlara haşhaşi denmesinin sebebi esasında e, bunların haşhaş kullandığı düşünülüyor. E, şimdi <laughs> haşhaş deyince e, pastası böreği yapılan haşhaştan bahsetmiyorum tabii. E, biliyorsunuz haşhaş bitkisi uyuşturucunun ham maddesidir. Yani uyuşturucu yapımında ham madde olarak haşhaş kullanılır. İşte bu Hasan Sabbah'ın da kendi yanındaki işte fedailerine e, haşhaş içirdiği, bunların haşhaş kullandığı ve e, öldükleri zaman işte Hasan Sabbah sayesinde cennete gideceklerine inanıyorlar. Dolayısıyla Hasan Sabbah da bunları yetiştiriyor. Yani böyle çok sıkı eğitimlerden falan geçiyorlar. Ondan sonra suikast düzenliyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim size, işte suikastçı kelimesi mesela İngilizce'deki karşılığı nedir? Assassin, değil mi? Assassin kelimesi haşhaşi kelimesinden türetilmiştir. Yani suikastçı kavramının ortaya çıkışı işte bu Hasan Sabbah'la birlikte çıkmıştır. E, nitekim bu dönemde bu Haşhaşilerin, Hasan Sabbah ve Haşhaşilerin e, Selçuklu karşıtı faaliyetleri var. Ya ne yapıyorlar? Yani bunlar mesela önemli devlet adamlarına falan suikast düzenliyorlar. Ama nasıl? Şöyle söyleyeyim size. Mesela kendi adamlarını yerleştiriyorlar bir şekilde devletin içerisine. Ee, adam gerekirse on sene, on beş sene devlete hizmet ediyor hiç kendini belli etmeden. Sırası geldiği zaman da diyorlar ki tamam işte şu falanca kişi suikast düzenli diyorlar. Falanca kişiyi öldür diyorlar. Dolayısıyla on sene boyunca devlette hizmet etmiş birinden kimse şüphelenmiyor yani. Burnunun dibindeki insan bile şey olabilir, haşhaşi olabilir. Böyle bir yapı var işte. Aynı şey gibi yani. FETÖ gibi bir yapı işte. Ee, çok ciddi suikastler yapılmış. Ee, bu suikastler içerisinde aslında en önemlisi de Nizam-ı Mülk'e yapılan suikasttır. Nizam-ı Mülk kimdir? Önce onu bilmek lazım. Şimdi Nizam-ı Mülk dediğimiz kişi Selçuklu'nun veziridir. Yani hükümdardan sonraki en yetkili kişidir. İkinci adamdır. Ee, Alparslan'a da e, vezirlik yapmış. Melikşah, oğlu Melikşah'a da vezirlik yapmış. Çok zeki bir adam yani. Dünyanın en zeki adamları arasında gösterilen bir adam. Ee, şimdi o dönemde bu Haşhaşilerin yani Hasan Sabbah'ın yaydığı öğretiye karşı e, Nizamiye medreselerini kurduruyor. Yani medrese dediğim ne? Bugünkü üniversite gibi düşünün, tamam mı? Yani bu medreselerde işte e, en azından gençlerin, insanların e, Hasan Sabbah ve işte bu Haşhaşiler tarafından beyninin yıka, beyinlerinin yıkanmasını engellemeye çalışıyorlar. Yani kandırılmalarını, işte bunların suikastçı olmalarını, bunların sapkın ideolojilerinin peşinden gitmelerini engellemeye çalışıyorlar. E şimdi böyle olunca e, Nizam-ı Mülk çok önemli bir pozisyonda ve e, gerçekten hani e, devletin bu kadar güçlü olmasında çok büyük katkı sahibi. Hatta o kadar iyi bir devlet adamıdır ki devlet işlerinin nasıl yürütülmesi gerektiğini anlatan bir de eseri vardır. Yani adam oturmuş devlet nasıl yönetilir bunun kitabını yazmış yani. <laughs> Hani kaba bir tabirle e, ama bayağı yazmış yani. Siyasetname diye bir eseri var arkadaşlar. Siyasa, siyasetnamede devletin nasıl yönetildiğini yazmış. E, şeylerin, e, Haşhaşilerin hedefinde olan, Hasan Sabbah'ın hedefinde olan bir adamdır. Nitekim Nizam-ı Mülk'e düzenlenen bir suikastle kendisi öldürülmüştür. Zaten Nizam-ı Mülk'ün e, işte Haşhaşiler tarafından öldürülmesinden sonra e, devlet zayıflamaya başlamıştır. Yani esasında Büyük Selçuklu Devleti'nin çöküşü Nizam-ı Mülk'ün ölümüyle başlamıştır. Zaten Nizam-ı Mülk öldükten sonra ne oluyor? İşte e, bir süre sonra Melikşah da ölüyor. Melikşah öldükten sonra Melikşah'ın çocukları arasında taht kavgası çıkıyor. İşte Melikşah'ın oğulları var. E, Mahmut var. Sultan Mahmut. Ondan sonra e, Muhammed Tapar, Sultan Sencer, bir de Berkyaruk var. Şimdi e, bir taht kavgası çıkıyor. İşte bir dönem e, Sultan Mahmut başa geçiyor. Bir süre kalıyor. Bir süre kaldıktan sonra e, Sencer'le işte Tapar onu indiriyorlar. Muhammed Tapar hükümdar oluyor. Sonra Tapar ölüyor. İşte Berkyaruk'la e, Sencer arasında bir çatışma çıkıyor. Nihayetinde Sencer e, tahta çıkıyor. Yani şimdi Büyük Selçuklu'nun aslında son büyük padiş şeyi, son büyük hükümdarı Sencer'dir. Sultan Sencer'dir. E, Sencer'in ölümünden sonra devlet tamamen dağılıyor yani parçalanıyor.
Şimdi o zaman <clears throat> şu kısmı bir tekrar hatırlayalım. Arkadaşlar, Anadolu'nun Türkleşme sürecinde etkili olan aşamalar. Birincisi Pasinler Savaşı'ydı, ikincisi Malazgirt Savaşı. Bu arada Tuğrul Bey neden başka bir yere değil de Anadolu'ya akın düzenliyor veya Anadolu'yu fethetmeye çalışıyor? Bakın bu nokta da önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar Anadolu o dönemde iklim koşulları olarak gerçekten elverişli bir yapıda ve verimli topraklara sahip. E, Türkler de o dönemde çoğunlukla hayvancılık yaptığı için Anadolu'da geniş otlakların bulunması Türkler için cazip. Su kaynakları çok, yeraltı yerüstü zenginlikleri çok ve ticari ticaret yollarına e, sahipler. Önemli ticaret yolları bu noktadan geçiyor. Yani mesela işte o dönemde işte Büyük Selçuklu e, Irak'a, Suriye'ye doğru da şey yapıyor. Akınlar düzenliyor. Geliyorlar, bakıyorlar buradaki coğrafyaya e, şeye uygun değil, yani Türklerin yaşam tarzına uygun bir coğrafya değil. Ama Anadolu'ya bir geliyorlar. E şimdi mesela e, Türklerin Orta Asya'da yaşadığı yer ne? Bozkır değil mi? Çoğunlukla Bozkır. E, Anadolu'nun da büyük kısmı Bozkır değil mi arkadaşlar? Bugün hala Bozkır'dır değil mi? E bir bakıyorlar iklim de benziyor. Mesela iç bölgelerde karasal iklim var. Orta Asya'nın iç bölgesinde de karasal iklim var. Hah tamam diyorlar. Yani burası bize daha uygun. Şimdi Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan beylikler var arkadaşlar. Biraz önce ifade ettim ya. E, Malazgirt Savaşı kazanıldıktan sonra Alparslan ne yapıyordu? Komutanlarını topluyordu çadırına. Diyordu ki gidin Anadolu'ya fetih yapın. Fethettiğiniz yerler sizin olsun. Bunun üzerine Alparslan'ın komutanları Anadolu'ya gidiyorlar. Anadolu'da fetihler yapıp kendi beyliklerini kuruyorlar. Ve birinci beylikler dönemi bu şekilde başlamış oluyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu beyliklerle alakalı kısaca bilgi vereceğim. Ama mesela şöyle e, bir kodlama gibi, yani böyle hani pratik bir bilgi vereyim. Bu birinci beylikler dönemiyle alakalı şunu aklınızda tutun. E, her beylik kurucusunun adını almış. Yani beyliği kuran kimse beyliğin adı da o. Kurucusundan almış adını. Mesela Saltuklular. Kurucusu kim? Saltuk Bey veya Saltuk Gazi. Bu adam Malazgirt Savaşı'nda e, Alparslan'ın komutanlarından biri. Savaştan sonra, Malazgirt'ten sonra Anadolu'ya geliyor.
Ve Erzurum'u alıyor. Erzurum ve çevresini alıyor. Burada Saltuklular Beyliği'ni kuruyor. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk beylik Saltuklulardır. Bunlar Gürcülerle savaşmışlar, Haçlarla savaşmışlar ve Saltuklular dönemiyle alakalı mesela günümüze kalan en önemli eserler, üç kümbetler var. Kümbet bu arada dini bir mimari yapıdır. Tamam mı? Böyle türbe gibi düşünebilirsiniz. Bir de ne var? Mama Hatun Külliyesi var. Mama Hatun Külliyesi. Bu da Saltuklardan kalan önemli bir eser. Bir diğer beyliğimiz Danişmentler. Arkadaşlar Danişment Gazi tarafından kurulmuş. Bakın bu birinci beylikler içerisinde zaten beş tane beylik var. Birinci beylikler içerisinde en güçlü olanı e, Danişmentlerdir. Sivas merkez olmak üzere Sivas çevresinde kuruluyor. Danişment Gazi tarafından bunlar Haçlarla bayağı mücadele etmişler. Gerçekten bu beylikler içerisinde önemli bir noktada e, güçlü, gerçekten çok güçlü bir beylik. E, ve Danişmentler döneminden günümüze kalan en önemli eser işte resimde görüyorsunuz Yağı Basan Medresesi. Bu medresenin özelliği şu arkadaşlar, Anadolu'da açılan ilk medresedir. Anadolu'daki ilk medreseyi Danişmentler yapmışlar. Yağı Basan Medresesi çok önemli. Geçtim. Mengücekliler. Arkadaşlar Mengücek Gazi tarafından merkezi Erzincan olmak üzere yine Doğu Anadolu bölgesinde kurulmuş bir beylik. Şimdi Mengücekler deyince aklınıza neresi gelsin? Divriği Ulu Cami. Mengüceklerden günümüze kalmış bir eser. Arkadaşlar Divriği Ulu Cami'nin özelliği şudur. UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Bir diğer beyliğimiz Artuklular. Artuk Bey ve oğulları tarafından kuruluyor. Diyarbakır, Mardin, Batman çevresinde kuruluyor. Arkadaşlar birinci beylikler içerisinde en uzun süre yaşayan, en uzun süre varlığını devam ettiren beyliktir Artuklular. Hatta e, Cezeri'yi duymuşsunuzdur muhtemelen. E, Cezeri sibernetik ve robotik biliminin kurucusudur. Bu suyla çalışan işte e, saat falan yapıyor. E, arkadaşlar e, Cezeri mesela Artuklular döneminde yaşamıştır. Bayağı hani Artukluların e, himayesinde yaşamış bir ilim insanıdır. Evet. Şu anda bakın Divriği'den mesela bizi e, dinleyen arkadaşımız varmış Ilgın. Ilgın Divriği Ulu Camii'ne gitmişsindir o zaman. Yani belki de her gün önünden geçiyorsundur.
Çok güzel bir camidir. Çok eski bir camidir. Arkadaşlar Artuklular döneminden kalma en önemli eserlerden bir tanesi Malabadi Köprüsü'dür. Malabadi Köprüsü Diyarbakır'da arkadaşlar bu köprü. Şimdi e, Malabadi Köprüsü önemli bir yapı. Neden? Çünkü e, bilinen en uzun taş kemerli köprü olma özelliğine sahiptir. Sonuncusu Çaka Beyliği. Çaka Beyliği'nin özelliği de şudur. İlk denizci Türk Beyliği'dir. Çaka Bey de ilk Türk denizcisidir. Hatta şöyle söyleyeyim. Çaka Beyliği'nin kuruluşu Türk Deniz Kuvvetleri'nin e, kuruluşu olarak kabul edilir. Hani Metehan'ın tahta çıkışı e, Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı kabul ediliyordu ya. Çaka Beyliği'nin kuruluşu da Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşu olarak kabul edilir. Çünkü Çaka Bey ilk Türk denizcisidir. Yani çok ilginç bir adam. Ee, şöyle söyleyeyim size. Yani mesela şimdi bir sürü dizi falan yapılıyor ya, böyle tarihi diziler yapılıyor. Bence e, Çaka Bey'in dizisinin yapılması gerekiyor yani. Gerçekten çok maceralı bir hayatı olmuş. Ee, şimdi bu adam normalde e, işte kendi halinde böyle e, denizcilik yapan bir adam. Bu bir şekilde şeye esir düşüyor. Bizans'a esir düşüyor. Şimdi o dönemde de, eski dönemlerde de işte gemilerde, gemiler nasıl hareket ediyor? İşte denize açıldıktan sonra hani rüzgar yelkenleri havalandırıyor, o şekilde ilerliyor. Ama rüzgar yokken nasıl hareket ediyorlar? Kürek çekenler var değil mi? Gemilerde böyle kürekçiler var. Heh. Şimdi insanları alıyorlar böyle işte köle möle yapıyorlar böyle esirleri mesirleri o gemilerde kürek çektiriyorlar. Ee, Çaka Bey de bir şekilde Bizans'a esir düşüyor. Esir düştükten sonra da yıllarca mesela böyle e, Bizans gemilerinde esir kalıyor. Bu esareti sırasında da çok akıllı bir adam, yani çok zeki bir adam. Bu esareti sırasında yani gemicilikle, denizcilikle alakalı her şeyi öğreniyor ve bir şekilde bir yolunu bulup kaçıyor. Kaçtıktan sonra da kendi donanmasını kuruyor arkadaşlar. Sonra kendi beyliğini kuruyor. Hatta o kadar güçleniyor ki yani bu Bizans'tan o Ege adalarını falan alıyor. Ya adam İstanbul'u falan kuşatmaya e, şey yapıyor yani. Kuşatma girişiminde falan bulunuyor. Böyle müthiş bir adam yani. Ama maalesef zehirlenerek öldürülüyor.
Sonu iyi olmamış. Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti'ne şu anda girmeyeceğim.